Herkese merhaba arkadaşlar. Vlogger Go Viral videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi beş milyon olacağız arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi yirmi bir bin, e, yirmi bir milyon dört yüz bin aboneyiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomuzu çekelim. Oyun çekelim. Üretim çabuk, altı elması verdik. Tamamdır. Videomuz bitti. Yükleyelim. Oyun videosunda çiftçilik oyunu oynamıştı arkadaşlar. İzlenme altı yüz doksan iki milyon. Oha. Abone de üç yüz altmış bir bin. Tamamdır. Şu anda yirmi bir milyon sekiz yüz bin aboneyiz arkadaşlar. Şu bitmiş. Şunun yerine yenisini koyayım. Şu yorum, yorumlar da yükselmiş. Tamamdır, buradan çıkalım. Şimdi de eğlence videosu çekelim arkadaşlar. Üretim çabuk, altı elmas verdik. Bu video beğenilmedi arkadaşlar. İzleme üç yüz elli yedi milyon. Abone de yüz yetmiş dokuz bin. Yani iyi ama yeni duvar kağıtları görmek istiyorum. Spor harika. Sen de kaldırıyor musun? Nail Demiröz kesinlikle bir robot, eminim. Acaba Nail Demiröz yeni My Phone'um hakkında ne düşünüyor? Tamamdır, buradan çıkalım. Şimdi de arkadaşlar kedi videosu çekelim. Altı elması verdik. Yayınlayalım arkadaşlar. Bu da beğenilmedi arkadaşlar. Sürekli videolarımız beğenilmiyor. Yakıştı ama. Tişörtümüz beyaz. Ee, şapkamız da beyaz, yakıştı. Tam uyumlu oldu. Şuradan azami olmuş yine. Şunları şöyle geçelim.
Tamamdır. Şimdi şuradan jeton gelmiş arkadaşlar. Biz neyi kullanalım? Oyun. Oyuna kullanalım arkadaşlar. Telefon geldi. Sağ taraftakini seçtim. Mevcut görüntülenmenizin yüzde otuzunu kaybettiniz. Tamamdır. Şimdi de teknoloji çekelim arkadaşlar. Altı elması verdik. Arkadaşlar bir trilyonumuz var şu anda. Hangi ara birikti o kadar para? Bu videomuz beğenildi ama. Güzel. altı yüz milyon izlendi. üç yüz elli sekiz bin daha abone. Güzeldir. Vay. İşte aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi yeni bir video çekelim. Ama çekmeden önce şuradan açılabilecek bir şey var mı? üç milyona pufu açabiliyoruz. Şu sandalyeyi yükseltebilirim. Oyun konsolunu. Şu par robotu yükselteyim. Tamam, bitti bu. Şimdi de oyun konsolunu yükselttim. Para bitti arkadaşlar. Yine bir video çekelim. Şimdi de köpek çekelim. Sırayla gidelim arkadaşlar. Altı elması verdik. Herkes şu anda video yetiştirmeye çalışıyor. Tamamdır, yayınlayalım. Orta derece. Tamam, iyi. Bu güzel değil ama ya, ben beğenmedim bunu. Arkadaşlar şu şapkamı değiştireceğim ya, hiç beğenmedim. Hiç uyumlu olmadı. Vay. Bu dursun. Böyle güzel oldu. Uyumlu oldu. Şuradan çıktık. Şimdi de spor çekelim arkadaşlar. Üretim çabuk. Altı elması verdik. Yayınlayalım arkadaşlar. Bu videomuz beğenildi, güzel. İzlenme altı yüz elli milyon. Abone de üç yüz altmış dört bin. Güzel. Bu da bir bakalım arkadaşlar kıyafeti.
Yani güzel bence ya, dursun. Şimdilik dursun arkadaşlar. Şu anda bir trilyonumuz var. Tamamdır. Spor seçtik. Müzik çekelim şimdi. Yayınlayalım arkadaşlar. Bu video da beğenildi. Güzel. İzlenme altı yüz elli milyon. Aynı. üç yüz elli sekiz bin de abone. Tamamdır. Vay, bu da güzel oldu ha. Yeni bir video. Şimdi müzik. Müzikteydik herhalde. Altı elmas. Yayınlayalım arkadaşlar videoyu. Bu video da beğenildi. Videolarımızın hepsi beğeniliyor şu anda. Tamamdır. Prestij kazandık. Yeni bir video daha. Sinema çekelim şimdi. Altı elması verdik. Videoyu yayınlayalım arkadaşlar. Bu video da beğenildi. Sürekli videolar beğeniliyor. Önceki videolarımız beğenilmiyordu. Şimdikiler beğeniliyor. Şimdi de yemek çekelim arkadaşlar. üç trilyonumuz oldu şu anda. O bir tane bir şey vardı, onu alabiliriz şu anda. Bu videoyu yayınlayalım. Bu video da beğenildi. Domates çekmişiz. Tamamdır. Vay, güzel oldu. Şuradan bakalım arkadaşlar. Sandalye, pufu aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Pufumuz da burada duruyor. Tamamdır. Yeni bir video daha çekelim. Şimdi seyahat çekelim arkadaşlar. Alt elması verdik. Arkadaşlar tabletim kapandı. Şimdi şarja taktım. Şimdi videomuzu yayınlayalım arkadaşlar. Videomuz beğenildi. Güzel. İzlenmemiz de yedi yüz doksan milyon. Abonemiz de üç yüz altmış yedi bin. Güzel.
Bu nasıl bir şapka ya? Bu, bu ne yani? Çok saçma bence ya. Bu ne? Ben beğenmedim arkadaşlar. Ben bunu değiştiririm. Güzel bir tane. Şu mesela güzel. Bunu yapacağım. Şu yorumlar yükselmiş, onları azaltalım. Tamamdır, yeter bu kadar. Şuradan jeton gelmiş. Jetonlarda da dursun böyle ya. Son bir video arkadaşlar. Bu videodan sonra yirmi beş milyon olacağız. Seyahat seçtik. Şimdi de kitap e, çekelim arkadaşlar. Video yüz on dokuzuncu video arkadaşlar şu anda bu video. Video yayınlayalım. Beğenilmedi. Tamam, sorun değil. Bazen insanlar başka videolar izlemek ister. Yani. Vay, bu güzelmiş. Ve yirmi beş milyon arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. yirmi beş milyon abone sayısına ulaştınız. Bu muhteşem play butonunu kazandınız. Sonraki hedefimiz elli, yüz, iki yüz milyon. Tamamdır. Şuna bir tıklayayım ben. Altınımızı verdi. Şu parayı da harcayayım arkadaşlar ben. Bir trilyonumuz var. Düz zemini on yedi. Oha, çok para yok. Arkadaşlar masamızı değiştirebiliyoruz herhalde. Aa, evet, masamız ileride değiştirebiliyoruz. Güzel. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Video like atmadıysanız atın arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.